26 Eylül 2020 Cumartesi günü Sayın Cumhurbaşkanımızın kararıyla Diyarbakır ili Bağlar ilçemizin Kaynartepe mahallemizde 53.600 metrekarelik bir alan riskli alan olarak ilan edildi ve bölgede kentsel dönüşüm yapmak üzere çalışmalar fiilen başlamış oldu. Biz de bugün hem Çevre Şehircilik Bakanlığımızın Altyapı ve Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü'nden Genel Müdür Yardımcımız ve ilgili arkadaşlar, hem de işi sahada organize edecek, yönetecek arkadaşlarla ve Diyarbakır'da Bağlar Belediye Başkanımız, Kaymakamımız, Vali Yardımcımız, Büyükşehir Belediyesi'nden arkadaşlar ve işle ilgili olan kamu kurum ve kuruluşlarının temsilcileriyle bir koordinasyon toplantısı yaptık arkadaşlar. Bundan sonraki hem yol haritamızı belirledik hem de süreçleri belirledik. Bundan sonra hangi süre içerisinde hangi işi kimin nasıl yapacağıyla ilgili güzel bir toplantı oldu. Ben her şeyden önce toplantımıza katılan Ankara'dan gelen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Yerelde destek veren bütün kurumlara çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, bu Diyarbakır için bir milat. Diyarbakır'da kentsel dönüşümün ihtiyaç olduğunu herkes söylüyordu ama bir türlü başlamıyordu. İşte tam o gün bugün Bağlar ilçemizde, Kaynarpınar mahallemizde artık ete kemiğe büründü. Kaynartepe mahallemizde ete kemiğe büründü. Artık yol almaya başlıyoruz. Perşembe günü inşallah arkadaşlar 8'inde, yani 8 Ekim'de alana inmiş olacaklar. Öncelikle arkadaşlar, yerel belediyemizde, Bağlar Belediye'mizin içinde bir kentsel dönüşüm ofisi oluşturuyoruz. Hem bakanlıktan gelen arkadaşlarımızın rahat bir ortamda çalışabilmeleri, hem onlara destek verecek alt belediyeden ve diğer kamu kurumundan destek verecek arkadaşların, hem de bu ofiste işi olan hak sahiplerinin güzel bir ortamda karşılıklı olarak oturup anlaşabilmeleri için bir kentsel dönüşüm ofisi oluşturuyoruz. Bağlar Belediye Başkanımız Hüseyin Bey'e teşekkür ediyoruz. Kendisi bir yer ayarladılar. Bir kentsel dönüşüm ofisimiz olacak ve bundan sonra bütün çalışmalar, vatandaşla, hak sahipleriyle görüşmeler, anlaşmalar o mekanda olacak. Perşembe günü sahaya indikten sonra arkadaşlar ilk olarak jeolojik ve jeoteknik etütler, raporlar hazırlanacak alanla ilgili.
Ve hak sahiplerini belirleyecek arkadaşlar. Alandaki hak sahiplerini belirleyecekler ve gayrimenkul değerleme çalışmalarına başlayacaklar ve bunun için de 60 günlük bir süre öngörüyor arkadaşlar. 60 gün içerisinde bu hem jeolojik hem jeoteknik raporlama hem hak sahipliği ve gayrimenkul değerleme çalışmalarını bitirmeyi hedefliyorlar. Değerli arkadaşlar, alanda şu anda bizim alandaki yapı stoğumuza baktığımızda 357 adet yapımız var. 1267 bağımsız birim var ve 1354 hak sahibimiz var. Demek ki bir yapıda birden çok hak sahipliği de söz konusu. Ama enteresan olan 357 binamızın 354 tanesi ruhsatsız arkadaşlar. Yani tam kentsel dönüşüm yapılması farz olan bir bölgeden başlıyoruz. 357 yapının 354 tanesi ruhsatsız. Sadece 3 tane yapının ruhsatı var. Bunlar da kamu kurumu niteliğindeki okulların falan ruhsatı var. Yani vatandaşa ait olan bütün yapıların ruhsatsız olduğu bir bölgeden başlıyoruz. Evet arkadaşlar, daha sonra bu ilk 60 günde işte jeolojik, jeoteknik raporlama, hak sahipliği, gayrimenkul değerlemesinden sonra planlama safhasına geçeceğiz. 1/1000'lik planları yapacağız bölgede. Bu kentsel dönüşüm yapacağımız bölgede ve ihtiyaç olursa, ihtiyaç duyarsa bakanlığımız, Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğümüz 1/5000'lik planlarda yapılacak ve kentsel tasarım projelerine de bu planlama süresinin yarısında başlanacak. Kentsel tasarım ve planlama süresinde 90 gün olarak öngörüyoruz. Ve tabii hemen de şeye başlayacağız. İmar uygulamalarına da başlayacağız bu aşamadan sonra. Sonra arkadaşlar modelleme. Tabii işte planlaması yapıldı. Planlar belli. Artık neye başlayacağız? Bölgede finansal ve matematiksel bir modelleme yapılacak. Yani hangi tür bir finans modeli uygulansın, işte binalar hangi şekilde olsun gibi çalışmalar yapılacak. Sonra vatandaşla uzlaşma, hak sahipleriyle uzlaşma sürecine başlayacağız. Artık planımız belli, modellememiz, finans modelimiz belli. Çağıracağız, vatandaşlarımızla uzlaşmaya çalışacağız. Bunun içinde 60 günlük bir süre öngörüyoruz.
Değerli arkadaşlar, bizim esas hedefimiz yerinde dönüşüm yapmak. Bu ne demek yerinde dönüşüm? Vatandaş o bölgede şu anda ne dedik? 357 tane binamız var. 1354 hak sahibimiz var. Oradaki hak sahiplerinden herhangi birisi ben bölgeden ayrılmak istemiyorum, ben yine Bağlar'da, yine mahallemde oturmak istiyorum diyorsa orada oluşturulacak, üretilecek konutlardan öncelikle o bölgedeki hak sahipleri o konutları alacak arkadaşlar. Öncelik onların olacak. Yerinde dönüşüm diyoruz. Ha, vatandaş şunu da diyebilir. Ben kamulaştırma bedelimi, binamın bedelini, arsamın bedelini devlet bana ödesin. Ben çıkıp gitmek istiyorum diyorsa eyvallah. Onun da kamulaştırma bedelini ödeyeceğiz, hakkını ödeyeceğiz. Burada kesinlikle bir mağduriyet oluşturulmayacak vatandaşa. Ne orada oturmak isteyen için ne de kendi arazisinin ve binasının bedelini alıp bölgeden ayrılmak isteyen vatandaş için herhangi bir mağduriyet oluşturulmayacak. Vatandaşın tamamen kendi özgür iradesi. Ben almak gitmek istiyorum, buyurun. Ben yerimde yine mahallemde üretilecek konutlarda oturmak istiyorum. Mahallemi seviyorum, komşumu seviyorum diyorsa bunun adı yerinde dönüşüm. Yine biz vatandaşımızı aynı bölgede ürettiğimiz konutlarda inşallah oturtmaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, 8 ayın sonunda inşallah işte planlamalar yapıldı, imar uygulamaları yapıldı, kentsel tasarımlar yapıldı. Artık uygulama planlarına geçilecek bu işlerin sürecin belli bir safhatında. Uygulama planları da bittikten sonra inşallah 2021 Temmuz ayı gibi bu öngördüğümüz bütün süreler zamanında yapabilirsek ki bizim elimizde, bu masanın etrafındaki kurumların becerisi bu. Verdiğimiz sürelerde tamamlayabilirsek 2021'in Mayıs ayında ihale aşamasına gelebileceğiz. Zaten bakanlığımız biliyorsunuz kendisine bağlı olan TOKİ eliyle konutları üretiyor. İnşallah projeler TOKİ'ye denecek ki bizim şöyle bir planlı alanımız var, şöyle bir tasarımımız var, bunun üzerinde planlamanızı yapın ve ihaleye çıkın denecek. Ve 2021'in Temmuz'unda inşallah hep beraber bölgede kazmayı vururuz ve ilk kentsel dönüşüm hareketini Diyarbakır'da başlatmış oluruz. Burada şunu ifade etmek istiyorum. Diyarbakır için bu sadece Bir mahallenin dönüşümü değil. Bundan sonra bunu ilk adım olarak görmesi lazım Diyarbakırlı hemşehrilerimizin. Eğer bu ilk adımda biz başarılı olursak, istediğimiz ivmeyi yakalarsak, daha sadece Bağlar'da 8 mahallemiz var dönüşmesi gereken. Bağlar'ın dışında Kayapınar'da, Yenişehir'de mahallelerimiz var. Diğer ilçelerimizde daha dönüşecek birçok alanımız var. İnşallah bu ilk adımda başarılı olursak hep beraber, sadece bizim istememiz de yetmez. O mahallede oturan vatandaşlarımızın da bize destek olması, yardımcı olması lazım. İnşallah ilk adımda istediğimiz ivmeyi yakalayabilirsek bundan sonra Diyarbakır'da kentsel dönüşüm faaliyetlerine mutlak devam etmemiz lazım arkadaşlar. Bağlar'da bizim şu anda başladığımız alan dönüştürmemiz gereken alanın çok küçük bir parçası. Şu anda Bağlar'da yaklaşık 200 bin nüfusun oturduğu alanı dönüştürmemiz lazım. Bizim şu anda konuştuğumuz daha belki 7 bin 10 bin vatandaşın oturduğu bir alandan bahsediyoruz. Daha işimiz çok ama bu önemliydi. İlk adım önemliydi. Bu ilk adımı inşallah el birliğiyle atıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Sayın Cumhurbaşkanımıza, Diyarbakır'ımıza her zaman destek olan, değer veren, bütün projelerimizi talimatlarıyla yönlendiren Sayın Cumhurbaşkanımıza, Çevre Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum'a, bakanlıkta çalışan arkadaşlarımıza, genel müdürlüğümüze, yerel belediyemize, onların gayreti, çabası olmasa bu işler olmaz. Bağlar Belediye'mize, belediye başkanımıza ve bölgede görev alacak bütün arkadaşlara şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu Diyarbakır için önemli bir başlangıçtı. İnşallah önümüzdeki dönem işler ortaya çıktıkça ne demek istediğimiz daha kolay anlaşılmış olacak. Basınımıza da çok teşekkür ediyoruz. Bize bu konularda verdikleri destekler dolayısıyla da çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.